Evet. Yine her zamanki gibi benim hayatıma bir mucize imzası attığınız için öncelikle Recep Hoca'ya teşekkür ediyorum. Bundan bir yıl önce tam başlamıştı bizim yolculuğumuz. Ya mucize sensen diyerek bütün dünyamı, hayatımı değil dünyamı değiştirdi kendisi. Gerçekten bana dese ki şu dereden kendini at, hiç düşünmeden atabilirim onun sözüyle.
Estağfurullah.
Yani o kadar için başımın tacıdır.
Estağfurullah.
Ben başka bir eğitime kaydolmuşken kendisiyle tesadüfen telefon konuştuk. Ve böyle bir eğitim var dedi. Enerjisiyle aldı beni buraya getirdi. Yine yine çok teşekkür ediyorum. Hümeyra Hocam'la ve diğer arkadaşlarla tanıştım. Gerçekten mucize ötesi bir şey. Yüksek benlik benim için zaten farklı bir alan ama Recep Hoca'nın enerjisi yine bir mucize atmama vesile oldu. Teşekkür ediyorum herkese. Bugündür bende bir enerji patlaması var. Yani böyle bir şeyler fışkırıyor. Bir şey dışına. Hümeyra Hocam'la da konuştum. Bir şey çıkması gerekiyor dışına yani. Öyle bir şeyler var. Ama gerçekten bu kadar kolay mı? Kelimesini bugün kullanabiliyorum yani. Bu kadar kolay mı dönüşüyordu? Yani çok uzun zamandır uğraşıyorsun, uğraşıyorsun, uğraşıyorsun. Bu kadar mı kolay? Bu kadar mı mucize gerçekten? Varlığınıza sonsuz şükürler olsun herkesin.
Eyvallah.